Yine seninle yollara düşeceğim Leyl. Kuyulara sırdaş olacak Yusuf. Bitti derken bir ip gönderilecek. Ve yeniden yazılacak Mısır'ın makus kaderi. Senin karşında ölümün sehpasını kuracaklar. Ve cellat bileyecek kör kılıçları. Yine senin önünde yakacaklar canımı. Bir yanımda ölüm, diğer yanımda gülen yüzü. Yine sensiz sürüleceğim uzaklara. Doğru sözü olanın köy köy kovulması gibi. Her vardığım yerde taşlayacaklar ve her yer bir zalimin fermanlarıyla dolacak. Yine ilk seferki gibi görecek gözlerim. Dudaklarım seni andığında şaşırma. Söz ilk seferki gibi dokunacak tenine, dokundukça yanan parmaklarım. Ve ansızın karanlık konacak üzerine aşkın. Aç kurtlar saracak dört yanımı Leyl. Adım bende saklı, üzülme. Avcılar konuşturamayacaklar vurduklarında. Bir ömür keder yazdı ayrılık kalemi. Ve bekle Leylim. Aynaların parçalandığı günleri. Sözüm ermişlerin sözü. Yeniden saracak aşkın alevleri. Yorgun yüreklerimizi.